Sevgili Üsküdarlar, burası Bahçelievler Mahallesi. Bakın, benim ağacım şu kadar, benim duvarım şu kadar, benim binam şu kadar. TOKİ bana bunları versin demediler. Ne yaptılar? Emsal ikinin üstünde binalarını yenilediler. Sevgili Yavuzlu kardeşlerim, sakın ha oyalanmayın. Emlak uzmanı diyor ki, özellikle Üsküdar'da otuz yıldır imar bekleyen arsa sahipleri için Facebook'ta sayfa kurduk. Mutlaka katılım sağlayın kardeşlerim. Bakın, her dairenin bir metrekare fiyatı otuz kırk bin lira kardeşlerim. Onun için acele edin. Parsellerin bölünmesi için, ifrazı için acele edin kardeşlerim. Öyle on bin metrekare, yirmi bin metrekare, üçte iki çoğunluğu sağlayalım, kentsel dönüşüm olsun diyorsanız inanın bir yirmi otuz yıl daha beklersiniz.